Evet sevgili izleyicilerimiz, konu konuyu açıyor. Başkanımız burada. Hemen kendisine soruyoruz. Şimdi az önceki programda söylediğiniz gibi başkanım, Hollanda'dan ismini vermeyen biri size yardım ediyor.
Evet.
Siz de dağıtıyorsunuz. Ama şimdi biz sokaklarda, caddelerde gezerken böyle bakıyorsun üç beş kişilik kızlı erkekli gruplar, ellerinden makbuz, e, boynunda bir kimlik kartı ama ne, hangi kimlik bilmiyorsun. E, yardım topluyorlar. Diyorlar ki engelliler için yardım topluyoruz, hastalar için yardım topluyoruz. E, e, değişik. Onlar e, yasal mı?
Yani şimdi kesinlikle burada sizin vasıtanızla insanlara sesleniyorum.
Yardım edelim mi?
O sokaklarda dergi, kalem, makbuz dahi verse kesinlikle kimseye bir şey vermeyin kardeşim. Sosyal e, içerikli değil, DUYGU sömürüsü yapıyorlar. Ha, yardım mı yapmak istiyorsunuz? Hangi derneğe yapmak istiyorsanız, hangi derneğe yapmak istiyorsanız, İlla ki Dünya Sakatlar Derneği de, şu derneği falan değil. Gidin, şubesine gidin veyahut da merkezine gidin. Deyin ki ben yardım yapmaya geldim. Ne kadar? Bir lira. Bir lirayı koyarsınız masaya, o adam da çıkar oradaki yetkili size bir liranızı karşısında derneğin makbuzunu keser. Gelir bir de makbuzu var, onu keser, size verir.
Evet.
O para engelliye harcanır. Ama dışarıda verdiğiniz makbuz dahi keserse.
Ama başkanım bazen şimdi hani normal arkadaşlar elinden makbuzla böyle güzel de fantazi arkadaşlar.
Evet.
İşte e, hastalar için, yardıma muhtaçlar için, engelliler için makbuz kesiyoruz diyor. Yakalananda da böyle kartlar var ama kartın içeriğini bilmiyoruz. Bazen de mesela tekerlekli sandalyede cidden görüyoruz bir engelli elinde bir gazete var.
O tabii o kendine yapıyor, başkasına yapmıyor.
Ona verelim mi?
O tabii o tek engelli kendine yapıyorsa tabii, kendine yardım, kendine bir şeyler satıyorsa, dilenmiyor zaten o, kendine bir şeyler kazan, kendi bir şeyler kazanmaya çalışıyorsa ona verilebilir. Ama demin dediğim gibi yardım yapmak istiyorsunuz. Gidersiniz o bir derneğin, A dernek, B dernek, hangi dernek olursa gidersiniz oraya. Tekerlek sandalye olur, bin lira olur, bir lira olur, ne verebilirseniz makbuzunuzu o derneğin e, kaşesine.
Tamam başkan. Siz yıllardır dernek başkanlığı yaptınız, şube başkanlığı yaptınız, genel başkansınız şu an.
Evet.
Peki böyle enteresan bir yardım e, konusu geçti mi hiç? Mesela bir tane çocuk kumbarasını getirdi size verdi. Veya bir tanesi artık yaşlanmış dedi ki evimi, evimi size veriyorum dedi.
O oldu. Oldu. O, oldu, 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 oldu.
Neler oldu? Evet.
Şimdi bir ilköğretim okulu ismini vermeyeceğim ilköğretim okulunda müdür muavini beni aradı. Dedi ki Sayın Başkan buraya gelebilir misin? Konu ne dedim de size bir e, çocuklar kendi aralarına para toplanmış. E, derneğinize bir katkı yapacağız dedi. Buna üç dört sene evvel falan ben de makbuz, makbuzumu aldım. Gittim o ilköğretim okuluna.
bir liralar, elli kuruşlar saydılar, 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 saydılar. Hep beraber saydık falan. bin altı yüz lira kadar falan para toplamışlar çocuklar. Ben de bin altı yüz liralık bir makbuz kestim kendilerine. Artı bir de e, okulun genelindeki bir teşekkür belgesi yaptırdım, götürdüm. Okullarına astılar. Yani bu kadar e, Sakıp Bey, bir de yardımla ötürü ben e, ilköğretim okullarına ziyaret ediyorum. Çocuklarla sohbet için gidiyorum. Engelli ve toplum sorunlarımız oluyor. E, çevresindekilere falan.
Evet.
Biz bu konuları yapıyoruz. E, bundan birkaç yıl evvel e, engelli ilk e, öğretim okullarına gidemiyordu. Neden? E, rampası yoktu, merdivenlerde e, engelli sınıfı diyorlardı. Biz engelli sınıfı istemiyoruz. Engelsiz sınıf istiyoruz. Engelli ve sağlıklı çocukların beraber okuyabileceği bir eğitim sistemi istiyoruz.
Evet.
E, engelli parkı istemiyoruz. Engelsiz park istiyoruz. Tüm insanların beraber paylaşabileceği, engelli engelsiz insanların tüm beraber kullanabileceği platformları olan toplu taşıma araçlarımız engeller istemiyoruz. Tüm insanların aynı şekilde, aynı özgürce kullanabileceği toplu araç, toplu taşıma araçlarını istiyoruz. Biz ayrıca kimseden başka bir şey istemiyoruz. Yani yasaların, yarın onlar da bizim, biz engelli değil, sadece ben engelli değilim, bir uzvum eksik. Benim yaptığım e, çok şeyi sağlıklı insanlar yap, yapamıyor. Ben on sekiz sene futbol oynadım. Atletizm koştum.
Evet, bu arada Ampute Spor Kulübümüz herhalde dünya şampiyonluğunda bayağı iyi dereceler aldı, değil mi?
Evet, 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 evet.
İkinci mi oldu başkan?
İkinci oldu, evet, ikinci oldu.
Güzel bir başarı.
Avrupa şampiyonu olduk. İkinci e, Türkiye e, dünya ikincisi olduk.
Dünya ikincisi.
Yani işte şunu söylüyorum, engellere imkan tanırsa neler yapabileceğimizi. A milli takımımız mesela e, tarihinde biz iki bin iki yılında Şenol Güneş hocamızın e, yönetiminde dünya üçüncüsü oldu.
Evet.
Ta, e, Cumhuriyet tarihinden beri biz ilk defa. Ama ampute milli takımımız e, şurada kaç sene oldu kurulalı? Avrupa şampiyonu oldu, dünya üçüncüsü oldu. Yarın bakarsın e, kıtalar arası şampiyonlukları getirecek. Kulüpler bazında zaten ampute takımlarımız, basket takımlarımız, Galatasaray, Beşiktaş gibi takımlarımız e, Avrupa'da ses getirmiş basketbolda. Tekerlekli sandalye basketbolunda yani.
Yani bundan yıllar önce hani engelli arkadaşlar işte bir köşede oturur miskin miskin yardıma muhtaç gibi düşünürken aslında e, sizin de bahsettiğiniz gibi e, birçok e, hani uzuvları sağlamlardan daha çok başarılar elde ediyor.
Evet, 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 evet.
E, en azından e, hayata, topluma, üretime katkısı var.
Doğrudur. Ya şimdi toplumdaki ne? Biz aynı gemide beraber gidiyor isek birbirimize sevgi, saygıyla engeli varmış, engeli yokmuş, sağlıklıymış, zenginmiş, fakirmiş. Bizim için fark etmez. Sadece insan faktörü diyoruz biz.
Sadece insan olsun diyoruz ya. E, dini, dili, ırkı bizi hiç bağlamaz. İnsan faktörü. Onun dini ona, ona benim dinim bana örneğin.
Evet.
Onun dili ona, benim dilim bana. Ama insan olarak birbirimize saygı gösterirsek işte o zaman dünyamız güzelleşir ve aradaki sen ben olaya kalkar biz oluruz yani. Biz olduğumuz zaman da kimse önümüze geçemez. Dünya güzelleşir yani.
Evet, daha bu sözün üstüne söylenecek söz <laughs> olmaz başkanım.
Evet.
Teşekkür ettim. Ayağınıza sağlık, dilinize sağlık. Bizi aydınlattınız. Sevgili izleyicilerimiz, yine sorularınız gelirse başkanımızı çağıracağız. Yine kendisini rahatsız edeceğiz. Bize engin bilgilerinden inşallah istifade edeceğiz. Bir başka programda buluşmak dilek ve temennisiyle. Hoşçakalın.